Bismillah, hamdülillah ve salatu ve selamu ala hayri halkillah. Ve thani ikincisi, yani huruf-i mahde. Birincisi neydi? Hareke-i mahdeydi. Hareke-i mahde üçe ayrılıyordu. Tamı bir, nakısı iki. Yani tamı bir neydi? Rafa demme, nesbe, fetha, cerre, kesre. Nakısı neydi? İki çeşitli rafa demme, nesbe, cerre, kesre gelmesi ya da rafa demme, nesbe, cerrenin fethiyle gelmesiydi. Onları öğrendik üç çeşit. Ve thani ikinci, yani huruf-i mahde sade harflerle gelmesi. Yani murebimiz sade, i'rabı neyledir? Harflerdir. İçinde hiç hareke yoktur. Sade harfler de imma tam i'rabı ya i'rabı tamdır. Ve huve i'rabı tam. Yani tam i'rab demek üç durumda üç ayrı harfin i'rabı temsil etmesidir. Ve huve o yani tam i'rab nedir? En yekune raf'uhu, bu tam i'rabın rafesinin olmasıdır. Bil vavi, vav ile olmasıdır. Mesela ne gibi? Ebuhu'daki durumda olduğu gibi ebuhu rafa neyledir? Damme yerinde vav ile gelmiştir. Ve nesbuhu nesbesi neyle gelir? Bil elif, elifle ne gibi mesela? Ebahu. Ebahu'nun fethesi neyle gelmiştir? Elifle gelmiştir. Ve cerruhu cerresi neyledir? Bil ya iledir. Mesela ne gibi? Ebihi'de olduğu gibi. İşte tam i'rab rafa durumunda, nesbe durumunda, cerre durumunda üç ayrı harfler ile tam tamına temsil edilmesinden dolayı ona tam i'rab diyoruz. Ve zalike bu yani tam i'rab nerede bulunur? Huruf-i mahde tam i'rab deniliyor ki bu Arap dilinde sadece 6 tane kelimede bulunur. Ve zalike işte bu nedir? El esma'u sittetul mu'telletul mudafetu ila gayri ya'il mutekellimi mufredeten ve mukebbereten. Buna bir vav da olsa olur, olmasa da zararı yoktur. Ve zalike işte bu nedir? El esma'u sittetu, 6 tane isim. Bu 6 tane isim nedir? El mu'telletu, mu'tel olan isimdir. Yani son harfleri illet harfidir. Nahu ilminde mu'tel denilince sondaki harfin illetli olmasını kastediyoruz. El mudafetu idafe edilen, neye idafe edilen? İlâ gayri yal mütekellimi. Mütekellim yasının dışında herhangi bir şeye idafe edilen. Yani mudaf olacak ama onun mudafu ileysi yay mütekellim olmayacak. Çünkü yay mütekellime izafe edilen kelimelerin i'rabı her üç durumda takdiridir. Yani hareke ile mukadderdir orada. İrabı harekedir ve o hareke de takdiridir. Ondan dolayı muzaf ileysi olacak ama muzaf ileysi yay mütekellim olmayacak.
Ve artı bu isimler müfredeten müfred olacak. Yani burada müfred kelimesi tesniye ve cem'e karşı kullanılmıştır. Müfred demek yani tekil olacak. Tesniye ve cem olmayacak. Mükebbereten bir de mükebber olacak. Yani burada mükebber kelimesi musagara karşı kullanılmış. Yani teshir edilmemiş olacak. Teshirli kelimeler malumunuz nasıldır? Dumme vulu fetihasani ve kaviyan salisetun. İlk harfi dammeli, ikinci harfi fetheli, üçüncüsünde sakin ya getirilen kelimelere ismu tashir diyoruz. Dolayısıyla bu esma-i sitte ne olacak? Mükebber olacak. Yani ismu teshir halinde olmayacak. Çünkü ismu teshir oldu mu bu sefer ne oluyor? Hareke ile i'raplanıyor. Hareke tamme ile. Mesela übeyyün, übeyyen, übeyyin gibi olur mesela. Vehiye bu esma-i sitte nelerdir? Ebuhu ve ahuhu ve hamuha ve hanuhu ve fuhu ve zumalun. Bu altı tane isimdir. Yani bu altı tane isim de zaten şartlarına uygun bir şekilde örnek getirmiş. Yani bu altı tane isim her birisi nedir? Nasıldır? Şartlarda geçen şartlara uygun olarak gelmiş. Mesela ya mütekellime izafe edilemiş. Muzaftır ama muzaf ileysi hepsi zamirdir. Muzaf ile ya mütekellim değil. Ondan sonra müfrettirler. Buna hiçbir tesniye cem değil. Çünkü tesniye olursa, cem olursa tesniye cem hükmünü alır. Ve ondan sonra ne değildir bunlar? İsmu teshir de değildir. Bak şartlara uygun bir şekilde örneği getirdi. Şimdi bunların misaldaki örneklerini yani cümle içinde nasıl gelir onun örneğini verecek. Misal nahvu Caena Ebu'l Kasimi aleyhisselamu, bize Ebu'l Kasım geldi. Ebu'l Kasım da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin künyesidir. İlk evladı Kasım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem erkek evladı. Tabii küçük yaşta vefat etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem künyesi onun yani künye nedir? Başında eb, üm olan isimlere künye diyoruz. Bundan dolayı mesela Ebu'l Kasım nedir? Künyedir. Peygamber Efendimizin künyesi. Ebu'l Kasım. Caena, cae fil, na nedir? Mef'uldur. Ebu faildir. Rafa neyle gelmiştir? Raf'a damme yerinde vav ile gelmiştir. Şimdi Ebu'l Kasım terkip olarak Ebu'l Kasım failidir. Fail nedir? Ebu kelimesidir. Çünkü i'rab yapıyoruz. İrab'da mesela fail nedir? Merfudur. Kasım muzaf ileyhidir. Yani ondan dolayı tabii ikisi aynı şey anlamına geliyor. Aynı zata işaret ediyor. Fakat terkip yapınca ne diyoruz?
Faili neyden müteşekkil yapıyoruz? Ebu kelimesinden. Ebu merfu'un ve alametu raf'ihi vavun niyabeten anil dammeti. Burada rafa neyle gelmiştir? Damme yerinde vav ile gelmiştir. Demek ki asıl orijinal olan dammenin bulunmasıdır. Rafa'yı temsilen dammenin bulunmasıdır ama dammenin gelemediği yerlerde ona vekaleten diyelim. Yani onun yerinde vav gelir. Bazı durumlarda elif gelir, nun gelir. Bunların örnekleri gelecek zaten. Ebu Muzaftır el-Kasimi cerre kesriyle gelmiş muzafun ileyhidir. Aleyhi mukaddem haber, esselamu muahher müteda. Ve saddakna ebel Kasimi aleyhisselamu. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hatta salavat getirince Allahümme salli ve sellim demek uygundur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala bizlere hem salat getirmemizi hem selam getirmemizi emrediyor. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Ey iman edenler, ona salat getirin ve çokça selam getirin. Bundan dolayı salavat getirince Allahümme salli ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin demek daha uygundur. Ve saddakna, saddak fiil, na fail. Ve mesela burada na faildir. Niye? Çünkü bir önceki harf sakindir. Bir yukarıdaki na neydi? Mef'uldu. Niye? Çünkü bir önceki harf harekeliydi. Na'nın öncesi fiile bitiştiği zaman tabii ki öncesi harekeli ise, fetheli ise na mef'uldur. Eğer sakin ise nedir? Na faildir. Peki niye zamir merfu' müteharrik fiile bitiştiği zaman makablini sakin ister? Mesela bütün fiillerde öyledir. Mesela saddakna, saddakta, saddaktuma, saddakti hep öyledir. Biz diyoruz ki çünkü fail fiille beraber kecüzün vahidin bir parça gibidir. O kadar bir parça gibidir ki kendisiyle fiil arasında harekeyi dahi kabul etmez. Saddak fiil, na fail. Tabi na sükun üzeri mebni mahallen merfu faildir. Eba nedir? Sadakın mef'uludur. Nasbe neyle gelmiştir? Eba mensubun ve alametu nasbihi elifun niyabeten anil fethati. Nasbe fetha yerinde elifle gelmiştir. Mef'ulu bihi serihtir. Eba muzaf el kasım muzaf ileyh aleyhisselam mukaddem haber muahhar mübteda. Ve amenna, biz iman ettik kime? Bi Ebil Kasimi aleyhisselam. Burada amen fiil, na fail. Amen aslı nedir? Amenna. Amenna. Birinci nun sakin, ikincisi harekeli, idgam vacip, idgam yaptık. Amenna oldu. Amene, amena, amenu. Tabi amenin aslı e'menedir. E'mene. İkinci hemze sakin, makabildeki hemzeye tabi olarak, harekete tabi olarak elife kalbolmuş. E'mene ne olmuş? Amene olmuş. Amene, amena, amenu, amenet, ameneta, amenne. Bak orada da idgam oldu. Amente, amentum, amentum, amentu, amentum, amentunne, amentu, amenne. Orada da idgam oldu. Niye? Çünkü iki harf peş peşe gelince birincisi sakin, ikisi hareket olunca birinci, ikincisi de idgam ediyoruz. İdgam vacip.
Evet, amen fiil, na nedir? Faildir. Ba harfi cerdir. Ebi mecrurdur. Ceresi neyle gelmiş? Ceresi kesirinde ya ile gelmiş. Ba'nın mecruru amene müteallık mahalle merfu, mahalle mensup mef'ul bihi gayri sarihtir. Ebi muzaf el kasım muzaf ileyh aleyhi mukaddem haber selam muakhar müstabi mukaddem muakhar nasıl yapıyoruz? Ala harfi cer sükun üzeri mebni rabıta mahal yok. Hi kesre üzeri mebni mahalle mecrur alanı mecrur cer mecrur sabitun mutalık mahallen merfu mukaddem haber Esselamu rafa ile müahhar mübteda. Niye mukaddem müahhar diyoruz? Çünkü asıl olması gereken mübtedanın başta haberin sonunda gelmesidir. Yer değiştirdiklerinde biz ona değiniyoruz yani mukaddem haber müahhar mübteda. Yani bunun hakkı geride gelmesiydi. Onun için ona mukaddem haber dedik. Mübtedanın da hakkı başta gelmesiydi. Onun için yerini kaybettiği için, geride olduğu için müahhar mübteda diyoruz. Tami i'rabı öğrendik ve imma nakıslar bu sade harfle gelen ya tamdır ya da nakısül i'rabi. Yani sade harftır ama o harflerde de bir noksanlık var. Üç durumda üç harf yok. Üç durumda iki harf var. Ve huve bu nakısül i'rab da ala kısmin iki kısma ayrılıyor. Kısmın bir kısmı nasıldır? Raf'uhu bil vavi. Raf'a vav ile gelir. Burada tamam yani sıkıntı yok. Ve nesbuhu ve cerruhu nesbe cerre bil ya iledir. Yani aslında mesela nesbe farklı bir şeyle gelecekti. Cerre ya ile gelecekti ama olmadı. Ne oldu? Nesbe de cerreye hamledilmek suretiyle ya ile geldi. Noksanlık oluştu. Yani üç durum var. Nedir? Raf, nesb, cer ama iki tane harf var. Vav, ya. Onun için buna naksil i'rab diyoruz. Ve zalike bu yani bu şekilde gelen nedir? Cem'ül müzekkeri salimu. Cem müzekkeri salimdir. Şimdi burada salim kelimesi malumunuz cem'in sıfatıdır aslında. Müzekkerin sıfatı olması konusunda bir engel yoktur. Niye? Çünkü sıfat mevsuf ilişkisine baktığınız zaman şartlar uygundur. Fakat burada bizim salim yani sağlam olmaktan kastettiğimiz şey nedir? Cem'dir. Müzekker değil yani sağlam cem'ler değil, sağlam müzekkerler değil. Meseledir? Sağlam cem-i müzekkerlerdir. Dolayısıyla salimi neye sıfat yaptık? Cem'in sıfatını yaptık. Evet, tabi cem'te marifedir. Yani diyeceğiz nasıl marifedir? Çünkü cem'e izafet-i maneviye ile müzekkere izafe edilmiştir. Müzekkerdeki elif lam ile marife olma durumu, marifelik ne yapmıştır? Cem'e de sirayet etmiştir. Yani cem'e nekiredir ama cem'i müzekkere izafe edince ne oldu? Müzekkerdeki marifelik cem'e de geçti. Cem'e de marife oldu. Es-salimu da zaten elif lamdır, marifedir. Marife, marifeye sıfat oldu.
Evet. Bu ref'a vav nesbe ceriye ile gelen nedir? Cem zekeri salim. Cem zekeri salim malumunuz rafa vav nesbe ceriye ile gelen kelimelerdir. Bunların da şartları vardır. Yani akıl sahipleri olması gerekir, erkek olması gerekir. Muştak ise müzekkerlerin vasfı olması gerekir. Camit ise müzekkerlerin ismi olması gerekir. Bir cem müzekkerdir. Ve ulu, bir de ulu kelimesi. Ulunun gerçek cem müzekker değil. Çünkü ulunun lafzında müfret yoktur. Lafzındaki müfret sahiptir. Onun için tam cem müzekker şartını tutmuyor. Onun için ayrı tuttu. Ve işrune, işrune kelimesi de cem müzekkeri salim değildir. Niye? Çünkü işrune zaten ceme olmasında da şey var, sıkıntı var. Niye? Tam ceme değil. Ceme demek en azı 3 olacak. En fazlası nihayeti olmayacak. Yani mesela rical dediğimiz zaman bu erkekler demek. Mesela ricalun en az 3 erkek ama 4 de olabilir, 50 de olabilir, 1000 de olabilir, bilemediğimiz sayı da olabilir. Fakat işrune kelimesi nasıl bir kelimedir? Belli bir madude sayılana delalet ediyor. Yani işrune demek 21'den aşağı, 19'dan yukarı olan bir şey demektir. Onun için cem'lerde böyle özel bir sayıya delalet eden, özel bir adede delalet eden bir cem'e olmaması gerekir. Burada varsa demek ki bu tam cem'e değil. Ondan dolayı cem'e ne yapılmıştır? Hamledilmiştir. Farklı bir şekilde zikredilmiştir. Yani cem zekere atfedilerek yani farklı bir şey olduğu bu şekilde ima edilmiştir. Bir de eğer işrune cem'e olsaydı misal olarak işrune neyin cemi olacaktı? Aşiretun cemi olacaktır. Aşiretun, aşiretun, işrune. Aşiretun, aşiretani, işrune diyecektik. Aşiretun 10, aşiretani 2 10, işrune 3 10. Bu sefer işrune dediğimiz zaman 30 anlaşılması gerekiyordu. Çünkü ceme en az müfredinin 3 katıdır. Mesela aklam dediğimiz zaman aklam, kalem, kalemani aklam diyorsun. Yani aklam en az 3 tane kalemden oluşur. Eşrune de en az 3 tane aşiretinden oluşursa ne olur? Eşrune aslında 30'un ismi olması gerekir. Demek ki eşrune ceme değildir misal olarak. Burada da bir müşkile çıkıyor. Bunun benzerleri daha var. Yani selasune için de aynı şekil geçerli. Mesela selasune eğer cem olsaydı selasun lafzında müfret ne olurdu? Selasetun. Selasetun, selasetun, selas estağfurullah, selasetun, selasetani misal olarak diyoruz. Selasun dediğimiz zaman selasun neyin cemi olması gerekirdi? Yani selasun deyince ne anlaşılması gerekirdi? 9 anlaşılması gerekirdi. Çünkü selasune eğer 3 tane 3'ten müteşekkilse 3 kere 3 9 eder. Bütün bu okut sayılar dediğimiz mesela üşrune, selasune, Ondan sonra erbaune, hamsune, situne, seb'une, semanune, tis'une, bunlar hep bu şekildedir. Yani onu artık siz mukayese edersiniz. Mesela diyelim ki erbaune. Erbaune eğer cem olsaydı neyin cemi olacaktı? Erbaatun. Erbaatun, erbaatun, erbaatun 3 kere 4, 12. Erbaune denilince aslında 12 anlaşılması gerekir. Halbuki 12 değil, 40 anlaşılıyor. Bu gibi meselelerden dolayı bunlar cem'dir ama cem'e hamledilerek rafaleri vav, nesbe cereleri ya ile gelmiştir. Üşrune bir de ve ahavatuha, Üşrunun kardeşleri zaten zikrettik. Kardeşleri nelerdir? Selasune'den tis'une'ye kadar. Misal nahu caena bize geldi. Bize geldi. Ne geldi? El murselune, elçiler. Murselun kelimesi tabii ki ismi mef'uldür. Murselun, murselani, murselune. El murselune raf'an ile gelmiş, vavle gelmiş, faildir. Aleyhim mukaddem haber, esselamu hamtada ve saddaknal murseline. Saddak filna fail el murseline. Nesbe neyle gelmiş? Nesbe fetha yerinde ya ile gelmiş. Saddakın mef'uludur. Aleyhisselam malumunuz. Ve amenna bil murseline aleyhisselam burada amen filna fail. Bil murselindeki ba harfi cer el murseline cerre kesre yerinde neyle gelmiş? Ya ile gelmiş. Yani el murselindeki ya gördüğümüz bu ya nedir? Ya kesrenin yerindedir. Lafza mecrure kesrinde ya ile gelmiş. Ba'nın mecruru, car mecruru, amenem ta mehra mensup mef'ulu bihi gayri serihidir. Aleyhimusselamu mukaddem haber, muahhar mübteda. Bu sade harfin nakısı bu şekilde raf'u nesbe cere ya. Bir çeşit bu şekildedir. Ve kısmı bir çeşit de rafu rafası bil elifi elifledir. Bir önceki kısmı öyledir. Bu da elifledir. Mesela ne gibi? Müslimani. Ve nesbuhu ve cerruhu nesbe ceresine ile gelir. Bil ya ile gelir. Ne gibi mesela? Müslimini de olduğu gibi. Zaten diyecek ve zalike bu rafa elif nesbe cere ile gelmesi nedir? Et-tesniyetu tesniye kelimelerdir. Yani müfredi tesniye çevirince rafa elif nesbe cere ile gelir. Mesela kalemin kalemani. Kalemani rafa elif kalemini nesbe cere ya ile gelir. Ve esnani bir de esnani kelimesidir. Esnani kelimesi de yani tam tesniye değil. Onun için bu şekilde hamledilmiş. Ve kela, kela kelimesi de keza. Kela da tabii ki raf'a elif nesbe cere ile gelmesi için mudafen ila mudmerin zamire izafe edilmesi gerekir. Çünkü ismu zahire izafe edilirse takdiri gelir. Tamamen hareket takdiri olur. Kela raculeni de mesela dediğimizde hareket takdiridir. Üç durumda yani hareket takdiridir ama kela kelimesi zamire izafe edilirse kelahuma o zaman rafa elif nesbe cere ile gelir tesniyede olduğu gibi.
Bu da tam tesniye değil. Yani burada mesela müşkileler var onun için. Tesniye hamledilmiş, direkt tesniye değildir. Mesela demek kela tesniye olsa kulün tesniyesi olur. Kul tüm demektir. Kela iki demektir. Müfret cemeden tesniyeden daha çok olmuş olur. Böyle çelişki olmaz yani. Tesniye en az değil zaten tesniye demek müfredin iki katı demektir. Bunun kilanın müfredi sen desen küldür. Kül bütündür. Kila ikidir. Müfred külden tesniyeden daha büyük olamaz. Örnek veriyor. Misal nahu caena bize geldi. Kim? El-isnani iki. İki kelahma beraber. Ne demek? İki şey beraber geldi. O iki şey nedir? Eyenel kitap ve sünnet ve sünnetu. Kitap ve sünnet. Kitap da bize geldi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti de bize geldi. Kitap Allah'ın kitabıdır. Sünnet de Allahu Teala'nın peygamberine kitabı açıklamak üzere ona vermiş olduğu hikmettir. İkisi de bize geldi. Tabi burada cae fiil na mef'ul el isnani fail rafa nereye gelmiş? Elifle. Kela nedir? Lafza merfu rafa dame yerinde o da elifle isnaninin tekididir. Nasıl bir tekidi? Tekidi manevi. Tekidi manevi söylemiştik, belli lafızlarla olur. Nedir? Nefsuhu, aynuhu, kila, kilta, ecmaune, ektaune, ebtaune, ebsahune lafızlarıdır. Yani diyor iki tane geldi. Nedir onlar? Yani el kitap ve sünnet. Tefsiriyedir. El kitap ve sünneti de bu isnaniyi açıklıyor. El kitab-ı lazem rafadame ile isnaniyenin tefsiridir. Tefsir müfessirin irabını giyer. Hatta bazı cumhura göre Allah'ın harfi atiftir. O zaman da kitap isnaniye atif olmuş olur. Ve sünneti de buna atiftir. Ve teba'na tabi olduk. El isneyni ikiye. Burada tebba fiil na nedir? Faildir. El isneyni mef'uldür. Nesbe nereye gelmiş? Ya ile gelmiş. Lazım nesbe fethe yerinde ya ile. Mensubun ve alametu nasbihi yaun niyabeten anil fethati. Kileyhima da nedir? Lazım nesbe fethe yerinde ya ile gelmiş. İsneynin tekidi manevisidir. Ve amilna biz amel ettik. Neyle bilirsin? İkiye. İki şeyle amel ettik. Kileyhima beraber. Burada amil fiil na nedir? Faildir. Bil isneyndeki bu harf isneynin cerre kesrinde ya ile gelmiştir. Bani mecrurdur. Car mecrur. Amil fiiline mutalıktır. Mahalle mensup mef'ulu bihi gayri sarihtir. Kile kelimesi de nedir? Tekidi manevidir. Mecrurdur. Cerre kesrinde nereye gelmiş? Ya ile gelmiş. İsneyni kelimesinin tekidi manevisidir. Kile muzaf, hima sükun üzerine mebni mahalle mecrur muzafun ileydir. Şimdi burada isneyninin cerre kesre ya ile geldiğini, Buradaki istediğinin nesbe fetha yerinde ya ile geldiğini biz mesela nasıl biliyoruz? Buradaki ya fethayı temsil ediyor, buradaki ya kesreyi temsil ediyor. İkisi de ya'dır. Yani nasıl anlıyoruz? Diyeceğiz ki buradaki yani ya'nın kesreye bedel olduğunu, buradaki ya'nın da fethaya bedel olduğunu, fetha yerinde geldiğini amilden anlıyoruz. Burada ittebe amili fiildir. Mef'ul istiyor. Mef'ul da mensup olur. Öyleyse burada ya fetha yerindedir. Buradaki amil bu harfi cer ne istiyor? Cerre istiyor. Cerre kesreyle gelir. Burada kesre yok. Ya var. Öyleyse buradaki ya neyin yerindedir? Kesrenin yerindedir. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.